Aranızda beni tanıyanlar var, tanımayanlar var. Akgün Gökalp Taşkın.
Hoş geldiniz.
Hazırlıklarımızı tamamladık.
Ne haber Eray?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Akgün ne yapıyor?
Günü, anı geldi çattı.
Vallahi kaptırdı kendini gidiyor ya.
Birazdan açılışımızı yapacağız.
Dur sesleneyim ben ona.
Ha dur, dur bir şey söyleme, dur.
Öncelikle herkese kolay gelsin.
Senin hoşuna gitti.
Hayır, konuşmasını merak ediyorum.
Tabii tabii.
Aranızdan bazılarının benden çekindiğini görüyorum. Korkmayın. Derdinizi, sorununuzu, sıkıntınızı gelin yüzüme karşı söyleyin. Arkamdan tedirgin olmayın. Ben de elimden geldiğince çözmeye çalışayım. Sevgi, saygı çerçevesinde abi kardeş gibi götürelim bu işi. Babam hep derdi ki yarın bugünden daha iyi olacak. Benim şiirim de o. Eğer benim kurduğum hayale ucundan kıyısından ortak olursanız benden daha mutlusu yok. Baş tacısınız. Hepiniz. Hadi kolay gelsin. Göreyim sizi.
Buna bakmam lazım. Alo. Evet. Tamam, orkestrası nerede?
Çok güzel olmuş. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Erken gelmişsiniz.
Konuşmanı dinlemiş olduk.
Mekancılık işte.
Yakışmış. Sen de çok şıksın.
Teşekkür ettim.
Yarın bugünden daha iyi olacak. Umarım hayallerin gerçekleşir.
Umarım Yağmur.
Akgün. Bölüyorum, kusura bakmayın. Sanatçımız gelmiş kapıda, istiyorsan bir gel bakalım.
Ne diyorsun?
Hı hı.
Geliyorum hemen. Ne diyorsun oğlum sen?
Sanatçı gelmiş diyorum. Hadi Melisa gelmiş ya.
Arkadaşlar, Melisa Uzun Aslan birazdan çıkacak ve ben de konseri canlı yayın olarak...
Evet arkadaşlar, eğleniyor muyuz ha? <laughs>
Abi çok eğleniyoruz ya gerçekten. Çok iyi.
Adın ne bakayım senin?
Arda.
Arda süper. Bakın gençler, şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bir ihtiyacınız olursa Eray abinize yazdırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Eray abinize yazdırıyorsunuz. Hadi devam. Ya. Hadi coş coş hadi.
İyi eğlenceler.
Şu tarafa doğru baksana.
Ne tarafa doğru lan?
Şu tarafa.
Hayırdır, ne oldu?
Bak kimler gelmiş.
Sarı gel bakayım, gel sen gel. Gel yanıma, bir içki ısmarlayayım sana. Garson!
Güvenlik uyumuş, içeri girmişler Akgün.
Nerede bu garson?
Görüyor musun bak bize ne diyorlar şu anda? Duyuyor musun?
Anladım, tercüme etmene gerek yok.
Yok edeyim ben gene de. Geldik mekanınıza oturduk. Sizi eziyoruz.
Anladım, düşünüyorum.
Oğlum düşünme zamanı değil diyorum ben de. Anlamıyor musun? İcraat zamanı ne yapacağız?
Güvenlik uyumuş ha?
Alo. Kızlara bir içki getir lan.
Dolu lan bunlar.
Dolu mu?
Dolu oğlum bunlar. İyi geceler beyler.
Olsun.
Hadi artık bitirelim.
Eğleniyoruz ya, ne oldu?
Bak lafı uzatmaya gerek yok. Sıkıntı çıkmadan bitirelim. Hadi kalk.
Senin bir sıkıntın mı var? Hayırdır kardeş?
Hadi kalkalım hadi.
Anlatamıyorum galiba.
Eğleniyoruz yani şurada. Hayırdır ya.
Kalk. Kalk, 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 kalk.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Devam devam.
Eray!
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Hadi eğleniyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi.
Geç. Soner!
Yürü!
İkiniz uzayın lan. İkiniz uzayın lan.
Kalın siz.
Siz kalın. Evet agalar. Derdiniz tasanız ne sizin öğrenelim. Ötün. Konuş.
Eğlenmeye geldik.
Eğlenmek de mi yasak ha?
Konuşma lan! İçme anlayışınıza lan. Yerin lan sizin içme anlayışınızı ben.
Şimdi gel. Gel.
Gelsene.
Bak onu bir indir. Onu bir indir de şunlar konuşsun bak. İndir onu ya.
Gel. Gel indir Akgün gel.
Gel indir Akgün Gökalp.
Eski günleriniz geçti oğlum sizin. Mazi oldu isimleriniz. Babanıza güvenip şov yapıyordunuz.
Soner. Sen de geri bas lan.
Daya lan silah. Daya lan silah.
Ne dedin lan sen?
Derin nefes al, gözlerimin içine bak, sık lan şimdi.
Ne dedin lan sen? Ne dedin lan?
Tamam öldüreceksin adamı, gel buraya.
Ne dedin lan?
Tamam.
Bırak! Bırak sen! Bırak! Bırak!
Tamam.
Bırak!
Tamam.
Bırak! Tamam bırak! Bırak!
Sakin. Akgün sakin.
Lan. Anısı vardı lan bu saatin. Lan. Lan. Soner.
Akgün çık.
Sakın.
Akgün çekil.
İndir şunu.
Akgün çekil.
Soner izin vermiyorum.
Ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyorsun, çekil. Bak çok kötü olacak Akgün.
Soner sakın Soner. Seni anlıyorum ben. Hayır.
Bak bunlara şimdi acırsak bunlar bize acımayacak, çekil.
Bunu elinden bırakacaksın, ondan sonra yoracağız.
Bunları şimdi affedersek kütükten ismimiz silinecek, çekil. Biz bunun içine doğduk lan.
Al.
Adamın bana ne dediğini duydun.
Avcumuzun içine. Duydum.
Adamın bana ne dediğini duydun.
Duydum güzel kardeşim.
Çekil oradan. Akgün ne?
Hayır Soner izin vermiyorum.
Akgün ne yap?
Ahmet tut onları. Biz seninle konuştuk, ben sana sorular sordum, sen bana kabul dedin.
Akgün kötü olacak, çekil.
Evet dedin, oradayım dedin, tamam dedin.
Akgün kötü olacak, çekil.
Sakın.
Akgün bırak.
Bırak. Sen bana söz verdin, sakın öyle bir şey. Hayır yapmayacaksın öyle bir şey. Bırak şunu elinden, bırak. Sakın hayır. Ahmet gönder onları.
Yürü, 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 yürü.
Çabuk.
Silah al oradan! Silah al oradan! Silah al oradan.
Sen çok büyük bir yalancısın oğlum. Senin hayatın yalan, bu musun lan sen? Ha? Bu musun sen? Delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin? Ha? Bir tane hayalin peşine gittin, beni de getiriyorsun arkanda. Bir tane kız için. Bir tane kız için lan. Değil hayatını, sıfatını değiştirsen seni kabul etmeyecek insanlara yaranmaya çalışıyorsun. Senin bir ailen yok, benim bir ailem yok. Bizim birbirimizden başka sığınacak limanımız yok. Aşk mı kurtaracak lan seni? Ha? Aşk mı kurtaracak? Git kurtarsın lan aşk. Git kurtarsın. Kendine ihanet ediyorsun. Kendine ihanet ediyorsun bak. Eğer başka birine dönüşeceksen, başka biri olacaksan bu dediklerimi unutma. Kafana yaz, düşün, tamam mı? Ben yokum.
Akgün. Akgün dedim. Akgün ben az önce gördüm, duydum. Sen doğru olanı yaptın, tamam mı?
Gördüğün duyduğun şeylerin bir anlamı yok. Bir manası yok Yağmur.
Tamam.
Olduğum adama ihanet ediyormuşum. Ben olduğum adama ihanet etmiyorum. Ben olduğum adama ihanet etmiyorum ki ben. Olduğum adama ben ihanet etmiyorum. Etmem. Ben olduğum adama ihanet etmem.
Etmiyorsun. Etmiyorsun.
Ben buyum. Ben buyum. Ben bu kadarım. Ben buyum.
Öylesin.
Ben her şeyi senin için yapıyormuşum. Tamam bak seninle çelişen şeyler olabilir. Alakasının olduğu şeyler olabilir. Ama her şeyi senin için yapmıyorum ben. Bu doğru değil.
Değil. Değil, doğru değil Akgün, tamam mı?
Evet doğru değil.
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 Sen kendin istiyorsun, tamam mı?
Evet.
Bak insan kendisi için değişmek ister, tamam mı?
Yağmur sen bana bir gün sahilde ne dedin?
Aşkın tarifini istemiştin benden. Ne dedin? Ezberlediğin her şeyin üstünden silip geçmek mi aşk? Böyle bildiğin, öğrendiğin her şeyi silip yeni baştan mı öğreniyor olmak? Ne? Böyle belki bir gün diye hayalini kurmak mı? Ne? Gözlerine bakmaktan yorulmamak ama bir taraftan da kıyamamak mı? Ne? Ben şu an benim düştüğüm durum ne Yağmur? Ben ne yapıyorum? Şu an saydıklarımın hepsini şu an ben tek tek yaşıyorum biliyor musun? Beni şu an ne halde bıraktı gitti ya? Bana şu an ne yaptı gitti ya? Ben şu an saydıklarımın hepsini yaşıyorum. Niye? Değişmeye çalışan bir adam olduğum için mi yaşıyorum bunların hepsini? Ben bunu mu hak ettim?
Hayır.
Ne o zaman bu ne yapıyor? Bana ne diyor bu?
Tamam bak Akgün önce bir sakin olur musun lütfen? Önce bir sakin ol.
Tamam.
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 Tamam bak şimdi söylediğim her şeyi bir unut. Aşkın bir tarifi yok. Tamam mı? Sadece zamanı var.
Zaman.
Annem ben küçükken zamanı geldiğinde anlayacaksın derdi.
Hı. Hı.
Ben şimdi ne demek istediğini artık biliyorum. Bence sen de biliyorsun.
Yapma, yapma, yapma. Yağmur yapma. Yağmur bak bunu yapma.
Hayır Akgün bu yanlış değil. Değil. Hayır artık bundan kaçamayız Akgün.
Yağmur bak bir oyun zannediyorsun hala bunu, sen bir oyun zannediyorsun ama oyun değil bu.
Hayır kaçamayız değil.
Ben savcıma bir kez ihanet ettim. Bir kez ihanet ettim. Bunun ikincisi olmaz. Çünkü o ihanet ettiğim anda ben adamın gözlerindeki o ifadesini gördüm Yağmur. Yüzündeki ifadeyi gördüm. Ben adamın yüzüne bir daha bakamam. Anlatabiliyor muyum? Artık oyun oynamayı bırakmamız lazım. Artık kendimizi kandırmamamız lazım.
Ben kendimi hiçbir zaman kandırmadım. Ben neysem oyum. Benim tereddütüm yok. Ben kimseye söz vermedim, hesap vermedim. Vermeyeceğim de.
İyi misin? Kendine geldin mi? Hadi Melisa hazır. Seni bekliyoruz.
Tamam.
Çok teşekkürler, sağ olun. Akgün buralarda mısın? Sevgili arkadaşım Akgün için bir alkış alabilir miyim lütfen? Akgün benim çok eski dostum, çok iyi bir arkadaşım, çok vefalıdır. İyi ki var, çok teşekkür ediyorum.
Sen de öyle. İyi ki varsın. Melisa Uzunarslan.
Kocaman birini sevdim. Saçlarında ak var, ellerinde aşk var. Yapma desen durmaz. Kocaman birini sevdim. Konuşunca kalp durur, dokununca ağlatır. Sevme desen durmaz. Keşke denize düşsek birlikte, güneşe yüzsek özgürce. Uzansak toprak kirlensek mum ışığında aynı yerde. Bu bir aşk şarkısıysa ve sana yazıldıysa, yanıma gel fısılda ama kulağıma kulağıma. Bu bir aşk şarkısıysa ve sana yazıldıysa, yanıma gel fısılda ama kulağıma kulağıma. Bu bir aşk şarkısıysa ve sana yazıldıysa, yanıma gel fısılda ama kulağıma kulağıma. Üşüyorum. Hiç ummadığım bir yerlerde buluyorum senden bir şeyler.
Özür dilerim. Ne yaptığımı bilmiyorum bazen.
Çaresiz kal, titriyorum.
Senden uzaklaşamıyorum da. Olmuyor. Olmuyor.
Kimseler bilmez aşkından bu hal.
Olmuyor.
Ne yapacağını sana ben söyleyemem Akgün.
Nefessiz kaldım çölde su.
Ben diyeceğimi dedim. Yapacağımı yaptım, pişman değilim.
Benim
Kaçmıyorum, buradayım, karşındayım. Karar vermesi gereken kişi varsa o sensin.
Hadi, hadi bitsin bu işkence. Duy beni ne olur, gitme, sarıl sadece. Hadi, hadi bitsin bu işkence. Kimseler bilmez aşkımdan bu halim. Nefessiz kaldım çölde, su arıyorum, ölüyorum.
Geldin.
Karşındayım.
Sana anlatacaklarımı sen duymadan önce biriyle tanışmanı istiyorum.
Kimle?
Az bekle. Baba.
Yani şimdi ne gerek var böyle bir şeye?
Sana bahsettiğim savcının kızını bir görmeni istedim. Yaşadığını en başından beri biliyor.
Merhaba hanım kızım.
Selçuk Bey.
Akgün. Akgün senden bahsetmişti bana, evet.
Çok memnun oldum. Ya ben sanki sizi bir yerden tanıyor gibiyim.
Belki de bir yerlerde karşılaştık yani hani bilmiyorum. Akgün. Evet. Ya anlattığın gibi aynı rahmetli annene benziyor. Çok güzelmiş.
Ne anlattı?
Az bile anlattım baba sana. Az bile anlattım.
<laughs> Ben şimdi ne desem bilemedim yani.
Çocuklar. Siz birbirinize sahip çıkın. Tamam mı? Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla konuşamayacağım ben. Tamam. Nasıl kapanıyor tam bu?
Ne bu şimdi Akgün?
Söyleyeceklerimi duymadan önce aileme danış istedim.
Korkmalı mıyım? Bu kadar mıydı?
Değil. Sen haklıydın Yağmur. Yaşamak istediğin şeyler varsa ve yaşamıyorsan, yaşamaktan korkuyorsan neden nefes alıp veriyorsun ki? Çok uzun bir süre kaldım ben çöplükte. Alışmışım çöplük kokusuna. Cennet kokusunu alınca başka bir hayat var olabileceğini düşünüyor insan. Bir mucize oldu. Her şey alt üst oldu. Darmadağın. Artık Yağmur ben bunları kendime söylerken, bu duyguları tarif ederken utanmıyorum.
Bu mucize ben miyim?
Benim mucizem sensin. Aşk ne bilmiyorum Yağmur. Ama benim için senden öte bir anlam ifade etmiyor. Hani demiştin ya bana zamanı gelince anlayacaksın. Ben anladım. Ben sana aşık oldum. Bayağı.
Ne olacak şimdi?
Yapılması gereken yapılacak. Ben gizli saklı yaşayamam Yağmur. Bana gelmez.
Hı. Ne diyeceksin peki babama?
Kızıyla evlenmek istediğimi söyleyeceğim. Kızıyla evlenmek istediğimi söyleyeceğim.